Hepinize merhaba gençler. Evet, hoş geldiniz videoya. Yanımda bugün iki konuğum var. Merhaba. Lütfen değil. Ben yönetmeyeceğim ya. Neyse. 3 tane creeper beni kovalıyor desem bir de biz 2 saat hazırlık yapana kadar. Evet, aşağıya Eren'in ve Efe'nin de kanalını bırakacağım. Abone olursanız sevinirim onlara da. Onlar da sonuçta bizim konuklarımız ve arkadaşlarımız. Evet. Hiç düşünemedim. Düşünmek de istemiyorum ama Minecraft Survival serisi diyeceğim ve çok güzel bir haberim var. Yarık buldum. Evet, Keep Inventory artık herkes dedik ki baktık, araştırdık, nasıl güzel bir seri çekebiliriz dedik. Neyse gençler, bir şey daha söylemek istiyorum ki şey yapın. Ne diyecektim ya? Heh, tamam. Bir dakika. Şu yarık var ya. Neyse, hilesiz oynayacağız. Baktık herkes Keep Inventory açıyor videolarında. Hadi biz de açalım. Sıkıntı olmaz zaten dedik. Ve açtık yani. Keep Inventory var sadece hile olarak elimizde. Onun dışında Spawn Point yok. Neyse, hemen ağaç kesmeye başlayalım hadi. Biliyorsunuz nasıl başlayacağınızı. Prim, prim yapıyor, prim yapıyor. Tamam, çok prim yapma istersen. Yoksa telif yeriz. Telif yemek istemiyorum. Atmayın yalnız öyle bir şey. Prim yapmayacağım bakın. Sizin videolarınızı da çalmıyorum. Prim <laughs> Primlerin kralı, primlerin kralı, primlerin kralı bence.
Ben yapacağım oğlum, ben yapacağım. Editör yok. Para yok. Elite Gamers. Yok ya oğlum. Bu arada intro, yeni bir intro hazırlanacak mı bana bilmiyorum. Hep aynı intro kullanacak değilim. Ama o intro güzel. Yok şu an değil ya. Şu an hazırlamana gerek yok. Yani sonra hazırlarsın. Çok önemli değil intro. Aa. <laughs> Dur şuna. Dur şuna ben lütfen atayım. <laughs> Şu. Dur. <laughs> Bir de bu vardı. Bir şey değil mi? Time set çekerdik ama çekmeyeceğiz. İnek Bey. Oha tek yedi. Oha tek yedi. Ne yaptım acaba? Kesmeyeceğiz, kesmeyeceğiz, kesmeyeceğiz. Ben kesmem. Aa! Bir şey değil mi? Çok saçma bir ölüm oldu. İki tane creeper. Aynen, ben direkt madene indim hatta. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum onda. Bilmiyorum, hızlı başlangıç her zaman iyidir. Bu arada ileride her speedrun demişken ileride bazı speedrunlar gelecek. Spoiler'ını şimdiden vereyim hatta. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Birkaç gün sonra şunu yapabiliriz büyük ihtimalle. Hunter vs Speedrunner yapabiliriz. Ama track nasıl yapılıyor onu bulabilirsek. Ya da şey yapacağız. Bu arada Adal telif atmasın. Bu arada Adal videoyu inşallah izlerse. <laughs> Selam buradan ona. Kanser ol. Tamam, yapmayacağız. Kendi speedrun'ımızı bulup yaparız bir tane. Şimdi ağaç keselim. Parlaklı ağaç. Abi bir şey diyeyim mi? Bunu küçükler... Bir şey diyeyim mi? Bak burayı kesmeyeceğim. Bunu küçükler de izliyor bu videoları. Küfür etmeyin lütfen. Normalde çok küfür eden birisi. Clickbait var. Yo var. Hayır. Clickbait. Abi clickbait. Cringe. Çok cringe bir şey yani. Yapmasak iyidir. Dark Hero.
Ah! Aynen öyle yaparız. Ya da belki kaydı büyük ihtimalle yapabilirim. İkinci Efe'den gelir, üçüncü Eren'den gelir bilmiyorum ama gelecek yani, ikisinin de kanallarına bakabilirsiniz. Abicim suya git istersen. Domuz keselim. Hayır, yemeyeceğim. Yani bir şey diyeyim mi abi? Ben grafikleri gerçekçiye mi alsam? Yani aynen, biraz daha iyi. Sanırım. Aynen. Bu arada güzel şöyle bir çekiliş başlatmayı düşünüyoruz ileride. Sunucumuzda olacak tabii çekiliş. Aynen. Steam Random Key'ler dağıtılacak. İçinden GTA 5 bile çıkabiliyor. Key'ler bizim elimizden çıkıyor yine. 90 liralık bir key alacağız. Bakalım nasıl oyunlar çıkacak size. Çalışmazsa hakkınızı helal edin yani. Bilmediğimiz sitelerden alıyoruz. Başka bir yerden alıyoruz. Hatta ben onlara hediye oyun gönderebilirim. Beni arkadaş eklesinler. Discord sunucumuza gelin de Discord'da var. Xbox Live Gold da veriyoruz bazen. Xbox çalışıyorlar. Hop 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 hop. Çok abartmayalım. 15 yıl niye? Görüş mesafesi. Bir şey değil mi? Chunklar çok yavaş güncelleniyor. 1.17 geldi. 1.17 geldi. Bak 1.17'de test edeceğiz bu arada. Siz şey yapmayın. 1.17'yi de test edeceğiz ileride. Bir bu arada spoiler vereyim. Sadece Minecraft videoları olmayacak. CSGO, Valorant, domuz düşürme.
Ya da CSGO'ya bir güncelleme gelmiş, onu da tanıtabiliriz yani. Ceza. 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 Ya desenini yapacağız ama desen yani bilmiyorum. Çok pahalı oldu artık. Dragon Lore. Bir şey değil mi? Dragon Lore verecekler. <laughs> Şaka şaka. Abi Dragon Lore kaç lira olmuş bir baksana lütfen ya. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Deseni neyse yenerim. Bu arada evi yapıyorum ben. Haberin olsun. Bilmiyorum, gelmemiş bugün. Bugün gelmemiş, büyük ihtimalle yarın ya da yarından sonra gelebilir. En kötü pazar günü gelecek video gençler. Çıktı çıktı. O DC'den çıktı, sorun oldu. Herhalde. Çünkü hep öyle bahaneler buluyor ya da büyük ihtimalle bilmiyorum. Biri aradı onu DC'den. İyi. Aa, bir şey diyeyim mi? PUBG Lite videoları da gelecek. Aynen. Bu arada bu prim için değil yani, haberdar olun diye. Yeni video. Çünkü ben hiç yani yazamıyorum Discord'dan. Ders yani ders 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 biliyorsunuz. Malum. Malum dersteyiz yani. Yazamıyorum ama siz bildirimleri açarsınız. Gece bile gelebiliyor bazen. Gece 3'te bile yüklenebiliyor videolar. Zor yani işlerimiz bizim. Upload'u yüksek ama YouTube'un işte YouTube serverlarının sorunu, yavaş yüklüyor. YouTube bir şey diyeyim mi? En kötü WhatsApp'tan konuşur, bir şey diyeyim mi? Aynen. Ekran kaydını paylaşırız mı diyeceğiz yani, ne diyeceğiz? <laughs> Bu arada ileride ShareCraft evrim videosu gelebilir bu arada. ShareCraft'ı en son birkaç ay önce göstermiştim. İlk halinin fotoğrafları olması lazımdı ama bilgisayara virüs bulaşınca tüm file, dosyalar encryptlandı, yani şifrelendi. Çözemedim. Evet ama virüsün ağzını ettim.
Aynen o bir de bana bir ara 59 virüs bulaşmıştı. 59 virüs.
Yok amına.
Yedek bu arada gençler haberiniz olsun, size ShareCraft'ın yedeklerini falan paylaşacağım. Yedek dosyaları var ShareCraft'ın. Discord sunucumuza gelen özel bazı kişilere birkaç invite yaparlarsa şey veriyoruz onlara. ShareCraft'ın en güncel halini hızlı onlara atıyoruz sürekli. Böyle bir şey var yani. Bilmiyorum kaç invite yapacağımızı ama size en güncel şeyini paylaşacağız ShareCraft. Ev şimdilik böyle saçma bir şey oldu. Yaşayamayacağız burada. Herkesin internet gitti değil mi? Ses gitti senin DC sesi. Ne oluyor lan? Küçük aksaklıklar oluyor gençler. Neyse ben buraları kesmeyeceğim. Bilmiyorum ne yapabiliriz. Heh tamam. Evet evet. Ya buraları kesemeyeceğim. Kesemeyeceğim. Neyse tamam, videoya geçelim. Bu arada az konuşuyoruz çünkü odaklanmaya çalışıyorum. Bir dakika gençler. Biz ekibe geçelim. Olur mu? Gruba geçelim. Heh, aynen. Buradayız daha iyi. Daha iyiyiz. Buradayız daha iyiyiz. Aynen. Bu arada video bugün gelemeyecek. Editi falan filan uğraşırken bayağı zaman geçecek üstünden. Cumartesi gelir. Hatta akşam bile gelebilir belki. Yetiştirebilsek akşama atabiliriz videoyu. Yok yok. Cumartesi pazar yaparım dersleri ben. O yüzden pazar video gelemeyebilir. Geliyor. Abi shader yapma dedik biz sana. Shader yapma dedik biz sana. Ev birazcık kötü oldu ama yaşanabilir bir ev en azından.
Ya aynen, spawn point'i kullanın. Spawn point o kadar da önemli bir şey değil zaten. Ben de o zaman buraya spawn point'imi çekiyorum. Evet. Tamam, ben de senin yanına bir ışınlanayım hemen. Bakalım o köyde. Iron Golem'i merak ettim. Bir bakalım istersen buralara bir şey. Aa dur, şunları alsana. Dekor iyi olur. Olabilir. Bir şey değil mi? Köyde yaşasak, köyde yaşasak, köyde yaşasak. Aynen. Spawn'ımız çekilsin, spawn'ımız çekilsin. Burada yatak çok az var. O yüzden ben burayı spawn point'i eksi yapayım. Olur mu? Artık yatak sıkıntımız var küçük. Yani bu arada Aternos'un da reklamını yapalım. Gerçekten kendisi iyi bu arada sunucu kuran bir yer. Serverlarını seviyoruz gerçekten. Allah bozdum. Abicim TP at. Bakın yatakları, ben 3 tane yatak topluyorum. Ben 3 tane yatak topluyorum gençler. Herkes farklı renkte olamayacak. O yüzden üstüne bloklar koyacağız. Herkes herkesin yatağını seçecek. Burası bizim, bu arada evimiz burası gençler. Haberiniz olsun. Burada kalmayı düşünüyoruz. İyi bir ev yapmazsak oyun boyunca burada kalmayı düşünüyoruz. Yo, sıkıntı yok sesinde ama yani birazcık sıkıntı da olabilir internetten dolayı. Bir şey diyeyim mi? Burası köylülerin yeri mi yoksa bizim yerimiz mi? Köylüler gelmeyin şuraya. Lanet olsun köylüler ya. Bu ev bizim.
Ve girmeyin. Balkondan girip çıkalım gençler. Kapıyı kapattım yoksa çok fazla köylü giriyor ya. Ben şuradan yatak alayım. Aynen, bu arada harita survival'ları da gelecek. Korku haritası gelebilir başına. Onları da şimdilik her şeyin spoilerını verdik ki siz haberdar olun yani geldiğinde. Velet zombi diyor muyuz onlara? Ne diyorsun? Bilmem. <laughs> Bu arada ya Mojang'ın gerçekten ayarlamasını istiyoruz. Balta kılıçtan daha fazla vuruyor ya. Balta yaparım ve daha az blok harcamıyoruz. Evet ama daha fazla vuruyor. Bence baltanın daha fazla vurması normal. Yani biraz daha. Ya hayır, biz hepimizin abi. Dur ben üstüne blok koyacağım. Herkese özel blok olacak. Tamam mı? Zombi vursun. Ha. Ne? Burası bizim evimiz gençler. Oğlum yataklar niye yok? Yatakları koyun şuraya. Oğlum yataklar nerede? La yataklar nerede? Oğlum burada 3 tane yatak vardı. 2 tane. Koyun şu yatakları. Abi şu yatakları koyun. Ben buraya 2 tane yatak bulmuştum, koymuştum ya. Efe sendedir, hadi koysana şunları yatalım.
Bu arada hiçbiriniz yatamayacaksınız. Spawn pointlerimiz de yok. Yatak da yok başka köyde. Alan varsa koysun derim. Alan varsa koysun derim. Kod da alacağım mecburen yani. Kimse de. Abi bet ve yani siz. Ya hayır abi, alıyorum farklı farklı. Ya kanka aldım bile, mecburen almak zorundaydım çünkü kaybetmişsiniz. Ya abi bak bulmuştum ben ne güzel. Bak bir mavi yatak benim. Mavi yatak benim. Toprak yatağı benim. Taş yatağı kimin bilmiyorum. Odun yatağı kimin? Mavi yatak benim. Toprak olan. Üstünde toprak olan yatak benim. Herkes yataklarını şey yapsın. Duydun mu? Zeus Ultra ile son video değil mi? Sonra Zeus Renevat'e başlayacağız. Tamam durdur işte değil mi? Kapat. Öyle kapatma yalnız. Görev çubuğundan kapat. Evi büyütüyorum gençler ben.
Biri sarı, ikisi de sarı mı? Göster, at bakayım yatakların ikisini de. At at sen, at at at. Var ya benim. Abi benim yatakları almış. Benim bulduğum yatakları almış. Neyse, video bu kadarlıktı yani. Birinci bölüm bu kadarlık olacak. Videoyu kesiyorum o yüzden. Ve bay bay. Çok uzun bir video oldu. Bay bay.